Evet arkadaşlar, merhaba. Bu dersimizde sizlere Dreamweaver'la bir web sayfası nasıl oluşturulur onları gö- göstereceğim. Öncelikle Dreamweaver'ımızı açıyoruz. <clears throat> Create a New bölümünden H T M L'i seçiyoruz. Sayfamız oluştu. Şu anda sayfamızın adı Untitled. Biz buna bir açıklama, title giriyoruz. Sayfamızın Google tarafından göreceği isim. Ondan sonra sitemizde ne yapmak istiyorsak her şeyi bu bölgeye yazıyoruz. Bu bölgeye H T M L kodu değil, normal sitemizde neler olmasını istiyorsak onları yazıyoruz. Zaten bizim yazdığımız, e, Dreamweaver'dan ayarlayacağımız renkleri Dreamweaver kod bölümüne H T M L şeklinde atacaktır. Şurada da gördüğünüz gibi H T M L kodları mevcut. Örneğin Galatasaray Spor Kulübü hayranları. Evet, gördüğünüz gibi şu anda böyle bir yazı yazdım. Bunu, e, Dreamweaver'da renklendirmek istersem şuradan Text Color'dan kırmızıyı seçiyorum ve gördüğünüz gibi yazım renklendi. Eğer yazımıza farklı şekiller vermek istiyorsak italik, gördüğünüz gibi. Yazımı kalınlaştırmak istiyorsam kalın ve italik bu şekilde. Yazımı sadece kalın yapmak istiyorsam bu şekilde. Yazımı sayfanın ortasına çekmek istiyorsam şuradan center kısa yolu Dreamweaver'ın bu şekilde yazıyorum. <clears throat> Sayfamın arka planını değiştirmek istiyorsam Page Properties'tan Background Color diyorum. Buradan istediğim rengi seçiyorum. Misal Apply diyorum. Gördüğünüz gibi şu anda sayfamın arka planı da oluştu. Bundan sonra sayfamı kaydetmeye geliyor kısım. Sayfamı kaydetmek için ise File'dan Save As diyorum. Eğer ana sayfa olarak belirleyeceksem index, ana sayfa olarak belirlemeyeceksem başka bir isim giriyoruz. Örneğin index G S H T M L diyorum. Kaydet diyorum. Daha sonra masa üstüne dönüp index G S H T M L'imi kontrol ediyorum. Ve gördüğünüz gibi sayfamız bu şekilde Dreamweaver'daki haliyle hazır. Dreamweaver'a dönüyorum. Kodlarımı kontrol ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi H T M L kodu olarak görünümü budur. Ve sizlere şöyle bir ek bir şey daha göstermek istiyorum. Buradaki kodları kopyalayıp new yeni H T M L açıyorum. Buradaki her şeyi siliyorum. Ve gördüğünüz gibi Dreamweaver'a giriş dersi olarak şu anda sizlere aktaracağım bu kadar. Devam derslerim olacaktır. Takip etmenizi öneririm. Teşekkürler.